Halk arasında göz çizdirme diye bilinen lazerle gözlük atma ameliyatının en yaygın yapılanı lasik ameliyatıdır. Lasik ameliyatında Excimer lazer kullanılarak kırma kusuru dediğimiz göz bozuklukları düzeltilmektedir. Miyopi, hipermetropi ve astigmatizma lazer ile gözün en önünde yer alan kornea tabakası yeniden şekillendirilerek düzeltilmektedir. Lasik ameliyatı günümüzde intralase veya femtosaniye lazer dediğimiz teknikle bıçaksız olarak yapılmaktadır. Standart lasik ameliyatında flep kaldırmak için kullanılan mikrokeratom aleti içinde küçük bıçakların olduğu bir sistemdir. Intralase tekniğinde flep lazer ile oluşturulmakta, yani bıçak ya da mikrokeratom kullanılmamaktadır. Bu sayede son derece güvenli bir hale gelen lasik ameliyatı hastalar için daha konforlu, daha hızlı iyileşen, riski daha düşük bir hale gelmiştir. Lazer göz başına 30-40 saniye sürmekte, ertesi gün günlük hayata dönülüp tüm aktiviteler yapılabilmektedir. Artık 20 yıllık sonuçları bilinen, teknoloji sayesinde mükemmelleşen lasik ameliyatı ile her yıl dünyada milyonlarca kişi gözlükten kurtulabilmektedir.